Şimdi Nuri abinin bu kızı kötü emellerine alet edeceği çok açık. Onun yerine Nuri abi kıza yardım etse.
Mükemmel. Ben bunu düşünememiştim. Kovun lan bunu setten. Atın dışarı.
Ben kendi filmimi kendim yapacağım.
Oğlum peki yapımcı kim olacak?
Aras var, ben varım, sen varsın. Almanca bileniniz var mı?
Ähm, ja, ich spreche Deutsch.
İşte bu. Nuri abi ilk filmimde başrolsün.
Hani para?
Biraz Tim Burton'la Tim Toburas arası bir film olacak. Bu zamana kadar çekilmiş en iyi motorcu filmi olacak.
E biz bu kasabayı anlatan film yapacaktık.
Sen şimdi Mazlum abiye porno film çekeceğine dair söz mü verdin abi?
Bize yanlış yapmaya kalkarsan.
İki film birden çekiyorlar.
Lan benim paramla ne filmi çekiyorsunuz lan burada?
Glamorous dedi mi abi?
Glamorous.
Heh.
Yani cinsel içerikli ama sanatsal.
Ya başımızı işe almayalım.
Filmin müziğini kim yapacak kardeşim?
Gönlümden Cahit Berkay geçer ama.
Var mı kameranın ışığı? Buna kapı verelim.
İki kamera, jim jim, şaryo, panter. Aradığınız her malzeme bende var.
Burası mutasip ailelerin olduğu muhafazakar bir kasabadır.
I don't fucking give a shit.
Benden öyle farklı maklı konuşma, benim canımı sıkma.
Mert ve ekibi Edremit'te film çekiyorlarmış.
E sen ne yapıyorsun?
Ben bahçıvanım hocam.
Öyle bir sırnaşmalar, bir kakarekikler.
Başkan! Hani şöhretli oyunculuğa olacaktı? Yeşilçam'ın en sapık adamını alıp getirdin kasabaya.
Yalnız içkiler benim ikramım olacak.
Senin bu hikayenin hiç aşk yok.
Olmaz olur mu oğlum? Aşkın kralı var. Bu kızın gözleri gerçekten muhteşem.
Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan...
Yalnız anlattığın hikaye pek bir tanıdık geldi. Yabancı bir filmden arak olmasın.
Olur mu başkanım? Yüzde yüz yerli.